Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için böyle aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Oreo markasının duble fun bisküvileri var. Bunların fiyatları 24 lira 50 kuruş bir fiyat var arkadaşlar. Evet, burada ise böyle meyveli yeşil çay, böyle karışık kış çayı var arkadaşlar. Bunun da fiyatı 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bilginiz olsun. Evet, burada ise böyle Altınbaş demlik poşet çayları var. Şöyle göstereyim. Bunlar 200 gramlık 40 demlik var içinde. Fiyatı ise 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Doğadan markasının şöyle demleme yeşil çayları var. Bunlar da 100 gramlık. Fiyatı ise 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Doktor Oetker krem şantileri var. Bunlar da böyle sade. Kaç paketmiş bakalım. 3 poşet var içinde arkadaşlar. Fiyatı ise 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle rulo gofretler var. Şöyle göstereyim. Bunlar da 216 gramlık. Fiyatı ise 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Nusmak markasının şöyle 3 avantajlı paketi. Bunlar fındık kremalı gofretler. Bunların da fiyatları 18 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Biskolata çubuk bisküviler. Bunların da fiyatı 6 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Burçak Hindistan cevizli kremalı bisküviler. Bunun da fiyatı 23 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunlar dörtlü paket oluyor. Burada ise böyle sütlü kreması var. Bunlar da 4 paket. Fiyatı ise 23 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Eti Burçak şöyle tuzlu bisküviler var. Bunlar da böyle zeytinli. Bunlar da 3 paket oluyor. Fiyatları ise 17 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Doktor Oetker böyle trileçeler var arkadaşlar. Bunlar da Hindistan cevizli ve karamelli. Bunların da fiyatları 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle hazır trileçe. Evet, Simbat markasının şöyle drajeleri var arkadaşlar. Bunlar leblebi drajeler. Fiyatları ise 13 lira 50 kuruş bir fiyat var. Burada ise leblebi drajeler. Bunlar da bitter çikolatalı. Fiyatları ise 12 lira. Evet, burada ise kuru üzüm fındık karışım var.
Simbat markasının. Bunların da fiyatları 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise dut var arkadaşlar. Kuru dut. Bunlar da 100 gram, fiyatı ise 15 lira. Fisko birlik fındıkları var arkadaşlar. Kavrulmuş 400 gramlık. Bunların da fiyatları 69 lira. Evet, burada ise Kelos Gurme bitter çikolatalı ve kavrulmuş Hindistan cevizli dilimli tam buğday pirinç gevrekleri var. Bunlar da 300 gramlık, fiyatı 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise performans kakaolu ve glutensiz pirinç patlakları var. Bunların da fiyatları 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Milka bademli karamelli çikolata var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Evet, bunun da fiyatı 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle evet, kremalı böyle 300 gramlık tada glutensiz bademli kayısılı böyle şöyle kayısı krak evet kurabiyeler var. Fiyatları ise 15 lira arkadaşlar. Evet, burada ise yine Tada markasının fındık ve çikolatalı olanı var. Bunlar da 75 gramlık, fiyatı ise 13 lira. Evet, burada ise çilek kurutulmuş çilekler var. Fiyatları ise 14 lira 50 kuruş bir fiyat var. Buğday cipsleri var arkadaşlar. Bunlar da böyle biftekli. Fiyatları ise 7 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle tomurcuk ıhlamurlar var. Bunlar da 50 gramlık, fiyatı 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle çoraplar var arkadaşlar. Kız ve erkek çocukları için şöyle göstereyim. Bunların fiyatı 7 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, erkekler ve kadınlar için olanları da var. Bunların da fiyatları 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Seher Yıldızı markasının şöyle boxerları var. Bunların da fiyatları 23 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise pendi kilotlu var. Bunların da fiyatları 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Işıl markasının Bodrum mandalinası var. Bunlar da 400 milimlik şöyle köpük sabunlar. Fiyatları ise 16 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Casildi Home'nin Casildi'nin böyle sütyen slip takımı var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 69 lira. Evet, burada ise böyle Casildi'nin sütyenleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Evet, bunun da fiyatı 79 lira. Evet, burada ise böyle saten düğüm taş tokalar var. Böyle saten ve büzgülü Fiyatları ise 18 lira 50 kuruş. Burada ise frambuazlı sirke saç toniği var. Bunun da fiyatı ne kadarmış? 52 lira 50 kuruş. Bunlar 500 milimlik arkadaşlar. Evet, burada ise Natural Love'nin böyle şişe saç tarağı var. Bunların da fiyatları 26 lira 50 kuruş. Evet, burada ise böyle çekmece ve dolap kokuları var. Şöyle göstereyim bunları da. Evet, bunların da fiyatları 12 lira 50 kuruş bir fiyat var. Böyle Osman Hus kokusu, böyle farklı farklı kokuları var arkadaşlar. Evet, kokuları gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı dediğim gibi 12 lira 50 kuruş. Burada ise ananas lamba var. Şöyle göstereyim. Evet, bunun da fiyatı 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise ince askılı afkarlı şöyle suitler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, bunların fiyatları 59 lira 50 kuruş. Böyle siyah ve beyaz rengi var. Burada ise böyle baton seher yıldızı böyle kilotlar var arkadaşlar. Bunlar da böyle kadınlar için krem rengi bir de beyaz rengi var arkadaşlar. Fiyatı 16 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise bayan dantelli atletler var. Bunlar böyle büyük beden. Fiyatı ise 42 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise böyle erkekler için büyük beden atletler var. Bunların da fiyatı 47 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, başka bakalım. Evet, burada ise böyle antibakteriyel temizlik bezleri. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Böyle pembe rengi var. Krem rengi bakalım. Başka böyle iki rengi var şu anda. Fiyatları ise 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise kadın erkek seher yıldızı atletleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların kumaşı da gerçekten de güzelmiş. Fiyatı ise 23 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle bayanlar için olanı var. Şöyle kadınlar için böyle seher yıldızı. Bunların da fiyatları 23 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle Calve'nin şöyle sos çeşitleri var arkadaşlar. Bakalım farklı sos çeşitleri var mı böyle. Evet, bunların fiyatı 22 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Kemal Kükren acı soslar var. 250 gramlık. Bunların da fiyatları 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Fora az tuzlu zeytinler var. 400 gramlık fiyat 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise Fora markasının kırmızı siyah pardon yeşil zeytinleri var. Bunların da fiyatları 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise glutensiz yulaf ezmesi var. Bunun da fiyatı 21 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise böyle organik yulaf ezmesi var. Bu da 500 gramlık, fiyatı ise 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise ballı hardallı soslar var. Şöyle mısır sosları arkadaşlar. Mısır böyle soslu. Fiyatı ise 12 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise böyle cips fıstık var. Bunlar da çıtır kaplı fıstıklar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da 200 gramlık, fiyat 14 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise kabak çekirdekleri var. Meray markasının tuzlu kabak çekirdekleri. Bunlar 150 gramlık, fiyatı ise 18 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Burada ise böyle tütsülenmiş barbekü aromalı nohut cipsleri var. Fiyatları ise 5 lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.